Adım Berru Küçüktaşdemir. Ankara'da yaşıyorum. on altı yaşındayım. Siteler Mesleki Eğitim Merkezi'nde eğitim görüyorum. Muhasebe öğrencisiyim. Hayatımı değiştiren an ve olay Arzu Hoca'yla görüşme sağlamamdı. İlk başta hizmet sektörlerini sundu bana. Muhasebe alanını duyduğumda böyle bir içimde kelebekler gibi bir şeyler uçuştu. Hani daha çok ilgi duyduğumu hissettim. Yapabileceğime inandım. Bu eğitim kapsamında okula bir gün, işletmeye dört gün gidiyorum. Okula geldiğim günler benim için ayrı bir güzel oluyor. Sabahları normalde kalkıp hazırlanmak birazcık zor gelmesine rağmen okula gelirken bu olmuyor. Arkadaşlarımla vakit geçirmek olsun, derse girmek olsun, hani öğretmenlerle diyaloğum olsun. Bana çok fazla hani gerçekten mutluluk veriyor.
Ama çocuklarımız haftada bir gün de olsa o öğrencilik ruhunu burada yaşıyorlar. Yani sürekli bizlerle irtibat halindeler. Dertleri de olsa, sıkıntıları da olsa rehberlik servisimiz var.
İşletmede de şöyle ki arkadaşlarım var yine kendi yaşıtlarım. Nazik Hanım olsun, hani bir patron değil resmen hani anne gibi bize yaklaşımı. Ve eğitim verirken de gerçekten tam bir öğretici. Hani her şeyi öğretme, öğretmeye çabasında ve yapabileceğimi söylüyor. Daha çok özgüven katıyor bu bana.
Burada mesleklerini öğreniyorlar. E, tabii ki belli bir disiplin içinde e, öğreniyorlar. Hani e, çok da sonuçta burası bir iş yeri. İş yerinin kurallarını öğretiyoruz. İnsanlarla olan iletişimlerini e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü biz onlara bilgisayar başında e, uygulamalı olarak evraklarla e, ve teorik e, eğitim de veriyoruz. Onlarla mesleği öğrenmelerine e, yardımcı oluyoruz.
Gençlere çıraklık eğitimini önermenin en güzel yönü erken yaşta bir meslek sahibi olabilmenin ilk adımlarını atmaları.
Bu programı evet öneririm. Çünkü gerçekten hani hem eğitim hayatından uzak kalmadan hem de işletme hayatına girmek bence gayet güzel bir şey bir insan için. Kendi ayaklarının üzerine, hele bir kız çocuğu veya bir kadın olarak kendi ayaklarının üzerine durması çok önemli bir şey. Hem eğitimden geri kalmadan hem de bu altın bilezik olarak.